Özgür Özel'i linç etmeye çalışıyorlar. AK Parti'nin arkasında hizalanın beyler. Hizalanın. Hizalanmayanlar düşmandır. Ama AK Parti iktidar. Biz iktidara sormayacağız da bu devleti yöneten siyasal iktidara sormayacağız da kime soracağız? Milli Savunma Bakanı'na sormayacak mıyız? Eski Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Genelkurmay Başkanı. Yeni Genelkurmay Başkanı'na sormayacak mıyız? Niye öldü bu çocuklarımız diye? Ne yapıyordunuz orada diye? Ne oldu? Hangi yanlışı yaptınız diye? O pusuya o çocuklar nasıl düştü diye? Hizalanın siyasal iktidarın arkasında. Hizalanın ve eleştirmeyin asla. Eleştirmeyin. Eleştirirseniz dayak yersiniz. Nasıl dayak yersiniz? P K K'lı olursunuz. Terörist sevici olursunuz. Soru sormayın devlete. Ama, ama iki bin on beşe gideceğiz. Bir kez daha. Başından söylediğim gibi. Hendek Savaşları dönemine gideceğiz. Hendek terörü dönemine gideceğiz. yedi yüz doksan tane güvenlik görevlimiz şehit oldu. Hatırlıyor musunuz o dönem size söylenip söylenmediğini? Hatırlıyor musunuz? Söylemediler. Söylemediler. yedi yüz doksan tane söylendiğini mi düşünüyorsunuz? Söylemiyorlar. Söylemeyecekler. Ve bunu sormak vatan hainliği olacak. Gerçeği aramak teröristlik olacak. Gerçeği aramak P K K'lı olmakla özdeş olacak. Niye gerçeği ararken P K K'lı olalım? Lanet olsun P K K'nın terörüne milyon kez. Lanetledim. Ne oldu? Bitti mi? Çocuklarımız ölmeyecekler mi yarın sabah? Herhangi bir yerde canlı bomba patlamayacak mı? Bomba konulmayacak mı? Ama şunu sormayacağız mesela. Ey devlet, ey siyasal iktidar. Çözüm süreci döneminde P K K şehirlere, Diyarbakır'a, Lice'ye, o bölgenin tamamına yakın olanı bombalar yerleştirirken, silahları sokarken, araçları durdurup kimlik kontrolü yaparken valilere talimat verdiniz dokunmayın diye. O talimat verenlerin suçu yok muydu? Neredeler onlar? Onlar iktidarlarına devam ediyorlar. Ölen on bin kişi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. P K K'lı diyebilirsiniz. P K K yandaşı diyebilirsiniz. Şehir milisi diyebilirsiniz. Deroğlu diyebilirsiniz. Bir yığın şey söyleyebilirsiniz. Ama soru şu. Bugün P K K'lı dediğiniz, terörist dediğiniz Selahattin Demirtaş'la ve arkadaşlarıyla siz oturdunuz. Bugün o Selahattin Demirtaş'la Dolmabahçe Sarayı'nda mutabakat metinleri imzaladığınız Sırrı Süreyya Önder bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yönetiyor başkan vekili olarak. Siz de söz alıp ondan konuşma yapıyorsunuz. Size söz hakkı vermezse konuşmuyorsunuz. Biri terörist, biri değil. Biri makbul, biri değil.
Sevgili arkadaşlar, şimdi, şimdi bir, bir haber okuyacağım size. Şimdi Özgür Özel'in şehit cenazesinde, hatırlayın, Kemal Kılıçdaroğlu'na linç girişimi yapılmıştı. Çok, çok net bir şekilde söylüyorum. Çok net bir şekilde. Özgür Özel'e bu saldırılar yapıldığında, bu girişimler yapıldığında eğer eğer iktidar cenahının içerisinde kimi isimler, hepsini demeyeyim, oh oldu diye mutlu olmamışlarsa hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey bilmiyorum. Oh, yerel seçimler çantada keklik. Oh! Çünkü hesap kazanmak üzerine. Çünkü hesap, hesap hamaset üzerine. Çünkü hesap ötekileştirmek üzerine. Çünkü hesap sorumluluk almak üzerine değil. Sorumluluk almak üzerine değil. Sanki iktidarı C H P yönetiyor. Sanki iktidarı muhalefet yönetiyor. Sanki Genelkurmay Başkanı, sanki Milli Savunma Bakanı, sanki komutanlar, o cephede orada savaş emrini verenler sanki C H P'li komutanlar. Özgür Özel demiş ki, hazırlanan ortak, ortak bildiriye imza atmayan Özgür Özel şimdi demiş ki, piyadeli sözleşmeli er Enis Budak'ın Manisa'daki cenaze reklam olayından nefret ediyorum. Ee, Enis, er Enis Budak'ın Manisa'daki cenaze töreninde kalabalığın protestosuyla karşılaştı. Şehit töreninde yaşanan provokasyona ilişkin konuşan Özel, AK Parti'ye geçmişte çok yakın olan isimler defalarca telefonla uyardı. Bir provokasyon olabileceğini söylediler. Dün cenazeye katıldığımız andan itibaren o organize meseleyi hep birlikte takip ettik. Şimdi bugün tek tek isim tespit yapılıyor. Hepsi demiş. Hepsini tespit ediyorlarmış. Arkadaşlar, bu ülkenin topraklarında muhalefet partisi sanki ülkeyi yönetiyormuş gibi ve şehit cenazelerinden onu, onları sorumlu ilan edebilecek gibi akıldan uzaklaşmış bir toplum gerçeğiyle karşı karşıyayız. Ülkeyi yirmi üç yıldır yönetiyorsunuz beyler. yirmi üç yıldır. yirmi üç yıldır siz yönetiyorsunuz. Cumhur İttifakı. Son altı yedi yıldır beraber yönetiyorsunuz. Yani şimdi şehit cenazelerinden C H P nasıl sorumlu olur bir söyleyin bakalım. Yani çözüm sürecinde, Barış Kardeşlik Projesi'nde, o sürecin içerisinde Güneydoğu'ya silahlar, bombalar yerleştirilirken valilere talimat verilerek aramalara yapan P K K'lılara ve şehir milislerine müdahale etmeyin diyenlerin sorumlulukları yok. Ki kanın durması ile ilgili yapılabilecek her şey doğrudur, onu da söyleyeyim. Bir ülkenin topraklarında akan kanın durması, terörün bitmesi için yapılacak her şey alkışlanır sevgili izleyiciler. Ama dikkat edin.
Terörün durması için de alkışlananlar onlar. Terör bitmeyince de alkışlanan onlar. Terör artınca da alkışlanan onlar. Hiç, hiç adamların asla kaçarı yok abi. Her türlü başarı. Her türlü. Sorumluluk başkasında, sorumluluk başkasında, sorumluluk başkasında. Kim sorumlu? Biz değiliz. Kim? Onlar. Onlardan kaynaklanıyor. Gara'da C H P mi organize etti kardeşim şeyi ha? Gara'daki o, o çocukların ölümünü C H P mi organize etti? İsyan ediyorum. İnanın isyan ediyorum. İsyan ediyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi size küçük bir